Merhabalar sevgili yengeçler, kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakalım arkadaşlar on günlük zaman diliminde sizleri neler bekliyor? Bay ya da bayansınız, kolektif bir açılımdır. Bu arada arkadaşlar kanalıma videolarımız hani herkes sonuna kadar izlemek zorunda değil. on bir bin abone olana kadar, yani on bin abone geçene kadar zaten videonun başında kesinlikle söylemiyordum. Ama ondan sonra hakikaten şöyle bir şey ah, fark ettim. Videonun sonuna kadar gelmeyen, izlemeyen o kadar çok insan var ki. Hani sıkılıyor, sıkılabilir insanlar ya da ne bileyim son noktaya kadar e, sizin aboneliklerinizin ücretsiz olduğunu bilmiyor olabilir. Ya bir kesim insan var halen böyle sanki katıl butonu olur ya ya da böyle ücretli abonelikler. O şekilde zannedebiliyorlar. Bu yüzden de hani videoların başında abone ol, beğeni yap gibi konuşmalar yapıyor isek bunun nedeni belki sonuna kadar izlemiyorsunuzdur. O ya da bu sebepten dolayı acilen çıkmak zorundasınızdır. Ee, bu yüzden böyle beğenseniz bile beğen tuşuna basmayı unutabiliyorsunuzdur. Biz de unutabiliyoruz çünkü. Hani aa, beğeni yaparsanız, abone olursanız diye söylememizin amacı bir hatırlatmadır. Tabii ki o an abone olmayan zaten olmaz. Olacak olan zaten olur. Ama beğenecek zaten beğenir gibi düşünenler var ise tabii ki beğenecek olanlar beğenir ama hani o an unutabiliyor. O yüzden bazen böyle hatırlatma yapabiliyoruz. Beğenilerinizi eksik etmezseniz harika olur diye. Ama maalesef ki bazı insanlar bunu anlamıyor. Biraz kıt oluyor beyinleri. Bu yüzden hani dalga geçebiliyorlar, alay edebiliyorlar. Aa bak yok beğenir misiniz diyor da abone olur musunuz diyor da gibi. Hiç kimse kendi kelimelerine, kendi sözcüklerine bakmıyor mesela. Bir de böyleleri türedi. Neyse. Bu da gene yabancı, çok şöyle diyeyim, yabancı yabancılardan gelmiyor derken aynı işi aynı iş ile uğraşanlar genelde birbirinin taklidini çok yapıyor. İnsanların taklidini yapmaya kalksak var ya, o kadar tuhaf konuşanlar var ki, ya da gerçekten kendini kahin zannedenler. Biz burada eğlence amaçlı, terapi amaçlı bir şeyler yapıyoruz işte. Neyse, on günlük zaman diliminde bakalım sizleri neler bekliyormuş. Fala inanmayalım, falsız kalmayalım sevgili yengeçler. Ben de dahil olmak üzere evde de böyle eğlence amaçlı, keyif amaçlı kapatıyoruz, açıyoruz, şöyle bir bakıyoruz. İlla ki kendimiz buna göre de tabii ki şekillendirmiyoruz. Tüm güzellikler sizlerin olsun diyelim. Bakalım neyse haliniz o çıksın falınız.
Sizinle sanki böyle şaka yaparken şakayı bayağı bir abartan, alınmanıza vesile olacak bir kişi olabilir. Bayağı bir akım derken sarım da yiyecek bir kişi var. Buna birazcık kırılabilirsiniz. Bu da yengeç burcu gibi ama. Sevgili yengeçler, işin garip tarafı bu da sizin burçtaşınız olabilir. Nerede ne konuşacağını bilmeyen bir erkek sureti ama bu. Gerçekten nerede ne konuşacağını, nasıl konuşması gerektiğini bilmeyen, kendine bakmayan, kendi konuşmalarına, kendi tarzına, kendi yaşam biçimine, kendi yaptıklarına adapte olmayan ama başkalarını eleştirmekten geri kalmayan bir kıt var burada, geri var. otuzlu otuz ikili yaşlarda olabilir. İsminde R harfi olabilir, M harfi olabilir. İ harfi de görünüyor bu kişinin. Felaket böyle. Asla ne konuşacağını bilmeyen bir insan bu. Yükseleni başka da olabilir ama kendi burcu yengeç gibi. Böyle bir yakınınız, bir arkadaşınız, bir dostunuz olabilir. Bu kişiye çok kızıyorsunuz. Ne zaman konuşmayı öğreneceksin sen diye. Dönde bir kendinle alay et, dönde bir kendine dalga geç diyebilirsiniz. Aynayı tutacaksınız. Al bakayım kendinle istediğin kadar dalga geç. İnsanlarla uğraşmayı bırak diyeceksiniz. Şaşıracaksınız da o kişiye şaşırıyorsunuz. Halbuki yengeçler hiç kimsenin üzülmesini istemezler. Bazen psikopata bağlayabilirler ama hakikaten aslında özünde hiç kimsenin üzülmesini istemeyen karaktere sahiptir. Bakın, sizden haber bekleyen, gizli gizli sizi gözlemleyen, her hareketinizi inceleyen bir kişi var. Kısmetinizde daralmalar olmuş sanki. Bunun nedeni de bir nazara, bir göz değmesine uğramışsınız. İki defa gözyaşı dökebilirsiniz arkadaşlar. Şarıl şarıl bir gözyaşınız var. Had safhada duygusallıklar olacak. Bir kişi partneri, diğeri de sanki böyle ufak bir e, hastalık, rahatsızlık haberi diyelim. Fazla da felaket tellallığı yapmayalım. Etrafınızdan birisinin bir olumsuz haberini duyacaksınız. Yakın bir geçmişte de böyle bir olay yaşadıysanız hala bunu e, unutamıyor gibisiniz. Sürekli ağlıyor, sürekli sızlıyor, sızlanıyor gibisiniz ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Olmuşla ölmüşe çare yok. Sizi bekleyenleriniz var. Üç farklı haneden bekleniyorsunuz. İkisi birbirine çok yakın. Buraya bir ziyaret yapabilirsiniz.
Çok değer verdiğiniz, bayağı bir e, değer verdiğiniz bir kişiden ters bir tepki mi gördünüz? Şu an bir pişmanlığınız var arkadaşlar. İçin için bir pişmanlığınız var. Yani kadrimi, kıymetimi, değerimi bilmeyen kişiye ne çok değer vermişim diye pişmanlığınız söz konusu. Faydasız olmayan, her şeyden ve herkesten bir uzaklaşma, kaçıp gitme isteğiniz ve arzunuz var. Yüreğinizi katran gibi bağlatan kişilere karşı isyankarsınız. Beni bile hayattan soğuttunuz ya, bravo diyorsunuz birilerine. Resmen ruhani yönden, manevi yönden alt üst etmişler sizi. Sizi dünyasının merkezine koymuş da bir kişi var. Bu on günlük zaman dilimine niyetlendik. Bu süre zarfında bu kişiden bir haber alabilirsiniz. Bir yeşil ışık alabilirsiniz. O şekilde görünüyor. Sizsiz bir dünya düşünemiyor arkadaşlar bu kişi. Lakin sanki bundan sizin haberiniz yok gibi. Bu platonik olarak da olabilir sevgili yengeçler. Sanki platonik bir aşığınız var. Yakın bir geçmişte bir karşılaşmanız olabilir. Platonik olarak o kadar çok seviyor ki sizi. Sanki dünyasının merkezine koymuş. O şekilde görünüyor. Sensiz bir dünya düşünemiyorum diyor. Bu kişi sizin ona açılmanızı sağlamak için uğraşabilir. En son nokta artık yapacak bir şey yok. İsteyenin bir yüzü kara, vermeyenin iki yüzü kara diye size bir açılmada bulunabilir. Yani böyle bir aşık görünüyor etrafınızda. Bunu seziyor gibisiniz ya. Yavaş yavaş aslında bunu seziyorsunuz. Ellerimde çiçekler, kapında sırılsıklam, görürsen beni şaşırma diyor birisi. Yengeç burcu hanımları. yirmi beş otuz yaşlarda olabilirsiniz. Etrafınızdaki deli bir aşık var burada. İsminde A harfi olabilir bu kişinin. Baş harfi A olabilir pardon. Bu kişiden bir evlilik teklifi alacaksınız.
Çevrenizde size karşı diplomatik davranan o kadar çok kişi var ki. Bundan sonra böyle diyeceksiniz. Madem o bana diplomatik davranıyor, ben de onlara aynı davranacağım. Samimiyet yok. Benim gibi samimi, içten bir insanı bile bu hale getirdiler. Bravo diye tebrik edeceksiniz arkadaşlar birilerini. Sizler de siyasi olacaksınız. Yani o şekilde olacağınız görülmekte. Ufak tefek etrafınızda yani minik minik sorunlar yaşayan bir kişi olabilir. Bu minik sorunları kendine büyük bir kaos haline getiriyor. Bununla bir konuşma yapacaksınız ama bir hem teselli amaçlı hem de kırmadan. Hani aslında o kadar büyütülecek bir şey değil. Habire size birilerini aslında kötülemeye giriyor. Hani sorununu anlatıyor ama biraz abartarak anlattığı için bir konuşma yapacaksınız. Milletin ne derdi var, ne sorunu var. Bunu abartma. Anneniz olabilir, ablanız olabilir, yaşça büyük bir insan. Şu an bir sıkıntı, bir üzüntü içerisinde. Kafaya taktığı çok şey var. Yani resmen düşünmekten delirmek üzere diyebilirim. Bununla bir oturup konuşmanız lazım. Sizle dertleşmek istiyor. Ama maalesef ki yanlış anlaşılmadan da korkuyor. Hani araya kızıştırma ya da dedikoducu konumuna düşmek de istemiyor. Dikkat dağınıklığınız olabilir yengeç burçları. Kendiniz ile alakalı dikkat dağınıklığınız yüzünden minnacık bir problem yaşayabilirsiniz. Vücudunuz ile ilgili. Önünüzde bir şey var sanki. Bu önünüzdeki şeye bir zarar gelecek gibi. Ya bir sendeleme olabilir. Elinizde bir şey dökülme gibi. Kazalara açık olabilirsiniz. Kafa ve dikkat dağınıklığından dolayı. Böyle havalar bir milyon beş yüz olan bir kişiye karşı uyuz oluyorsunuz. Yani burama kadar geldi, artık şuna haddini bildireceğim der gibisiniz. İşi gücü hava bu kişinin. Sizin karşınıza çıkmak için can atan birisi var. O anı bekliyor sanki. Artık karşına çıkacağım. O an geldi diyor. Bakalım tabağınızda neler var sevgili yengeçler. Bakalım. Evet, video görünüyor. Bazen gidiyor. Evet, bay olun, bayan olun. Baylar ve bayanlar diyelim. Dileğiniz olacak mı arkadaşlar?
Baş harfi M olan, E ve İ harfi olan bir kişi kendini bir şey zannediyor arkadaşlar. Bu insana böyle etraf tarafından şişirdikçe şişirmişler, şişirdikçe şişirmişler. Kendini o kadar böyle bir halt zannediyor ki birilerini küçümsemeler, birilerine yüksekten bakmalar. Ama bilmiyor ki ilahinin tokadı yaman olur arkadaşlar. Nasıl ki insanlar o kişiyi şaha kaldırdıysa hızlı bir şekilde inişi de muhteşem olabilir. Bu da sizin burçtaşınız gibi. Şok oluyorsunuz zaten. Yükseleni başka olabilir işte. Normalde yengeç burcuna gerçekten yakışmayacak hareketler. Kendini bir şey zannediyor. Yani burnu Kaf Dağı'nda diyebilirim. İnsanları küçümsemeler, yüksekten bakmalar, burun kıvırmalar, kendini bir halt zannetmeler. Bir erkek sureti ama bu. Şöyle bir boy aynasında bir kendine baksa zaten kimseye bir gıdım laf söyleyemeyeceğini anlayacak ama bakmıyor işte. Maalesef ki insanlar kendi e, kusurlarını göremiyorlar ama başkalarınınkini çok fazla görüyorlar. Bu insan da böyle şey ile uğraşabilir. Yani fala, ya fala inanmayalım, falsız kalmayalım ama bir de şeyler türedi ya, enerji. Böyle nasıl artık insanların <laughs> enerjilerini yükseltmeler diyelim. O şekilde bir işle de uğraşabilir. Neyse, böyle bir kişiye uyuz olacaksınız, sinir olacaksınız. Sizin enerjinizi yükselteyim derken, enerji çalışmaları yapayım derken enerjinizi alışı edecek diyebilirim. Enerji enerji kalmayacak sizde. Sempatik gibi görünen ama uyuzun teki yani. Gerçekte böyle bir insan. Karakterini insanlar yavaş yavaş ortaya koyuyor sevgili yengeçler. Bu insana kıl olacaksınız. Sanki böyle habire kendinden bahseden, övünmeyi seven de bir kişiden gına gelmiş gibi ya. Bu, bu on günlük zaman diliminde resmen birileri sizi vık vık boğacak diyebilirim. Sizden ne yaparsam, ne edersem bir şey koparabilirim diye düşünen birisi var. Bir iğne bile alsam kârdır diyor bu insan.
Duygusal olacaksınız. İnsanlarla dalga geçen birilerinden uzak duracaksınız. Alınganlıklarınız had safhada olacak ama gerekli alınganlığınız. Evet sevgili yengeçler. Bakalım şöyle tarot okumanızda neler var. Ufacık da bir tarot okuması yapalım. Aşk, iş, maddiyat, kariyer on günlük zaman diliminde sizleri neler bekler? İmparatoriçesiniz arkadaşlar. Haftanın enerjisine bakar mısınız? Aa, su grupları. Aslında bakın bir su grubuna daha bunlar çıkmıştı. Akrepti sanırım. Bakın hiçbir seçmedim. Elimle böyle sanki karıştırdım. Hani yerini biliyormuş gibi <laughs> elimle seçmece değil arkadaşlar. Karıştırdım. Şansınıza, bahtınıza bunlar çıktı. Akrep'te de bunlar çıkmış diye hatırlıyorum. Hepsi çıkması şart değil. Hepsi de olabilir. Değişik yerlerden aldım. Elimi soktum, aldım, çıkardım. Bunlar çıktı. Sizlerin de kadersel bir süreçten geçtiğiniz görülmekte. Belki de bazı yengeç burçları akrepler ile aynı kaderi paylaşıyor olabilirsiniz. Ya da acaba sizden hoşlanan, sizi seven akrep burcundan birisi mi var? Bu kişiyle kadersel bir bağınız da olabilir. Çünkü aynı kişide aynı kartlar hemen hemen geldi. Bakın, azizesiniz diyor. Etrafınızda saplantılı bir aşık var sevgili yengeçler. Dikkat edin, size ham yapabilir. İmparatoriçesiniz. Bolluk, bereket, güzellik, endam, asillik, asalet sizlerde. Bay ya da bayansınız. Yürüdüğünüz, geçtiğiniz yerlerden sıkça sizden ve adınızdan bahsediliyor, yaptığınız işlerden. Adım attığınız yerde iz bırakıyorsunuz arkadaşlar. Adımınızı attığınız her yerde sizlerden konuşuluyor. Unutulmuyorsunuz. Unutulmazsınız. Her yerde, herkeste mutlaka bir iz, bir parmak bırakıyorsunuz. Kader sizden yana olacak. Kader çarkı artık sizden yana doğru dönecek. Olumlamaları, güç, zorlukları, güçsüz gibi göründüğünüz bir zaman diliminden artık geçmişsiniz. Sınavı vermişsiniz. Şu an aslan kadar güçlüyüm, kartal kadar da yükseklerdeyim diyorsunuz.
Şimdi diyeceğim ki hamile olabilirsiniz. Aa, <laughs> ben erkeğim nasıl hamile <laughs> olabilirim diyenler olabilir. Ya bir de böyle saçma saçma yazanlar oluyor. Bazılarınınkini siliyorum yorumlara da. Ya arkadaşım, arkadaşcığım, cancağızlar, burada hamile olabilirsiniz dediğimizde mantık çalıştırın. <laughs> Bayansanız hamile olabilirsiniz. Hani illaki her lafı türetmemize de gerek yok. O zaman zaman hiç yetmez. Bay ya da bayansınız, hamilelik haberi alabilirsiniz ya da hamile olabilirsiniz dediğimizde beyler hamilelik haberi alacak işte eşlerinden müjde, bayanlar da kendilerine bile müjde olabilir. Yakınlarınızdan, etrafınızdan da doğurganlıkla, gebelikle ilgili konularınız gündem olabilir diyoruz. Ama işte bazıları boş boş yorum yazmayı sevdiği için ben erkeğim nasıl hamile olurum? Çok saçma yorum yazanlar oluyor. Bazıları da siliyoruz. Neyse arkadaşlar, ya da gelmiş yetmiş yaşına, aa aman sallıyorsun, ben hamile falan değilim. Ya teyzeciğim <laughs> sen girmişsin yetmişine, nasıl hamile kalacaksın zaten? Bu kartın anlamı odur. Bolluk, bereket, hamilelik. Yürüdüğünüz yerde gerçekten adınızdan sıkça söz ettiriyorsunuz. Asilsiniz, güzelsiniz, imparatoriçesiniz sevgili yengeçler. Beyefendiler de gene bolluk ve bereketin hakim olacağı bir süreç. Oğlak, Boğa ve Başak Burcu'ndan güzellikler sizi bulacak. Saplantılı bir aşık olabilir etrafınızda. Sizi güzel gören, becerikli gören de birileri var diyor kartımız. Öylesiniz zaten. Hakikaten Yengeç Burcu bayanları aşırı derece zekisiniz, güzelsiniz, asilsiniz. Etrafınız tarafından beğeniliyorsunuz. Her yaptığınız hareket gerçekten insanlarda iz bırakıyor. Sevenleriniz çok. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın, dostça kalın. Hepinize sevgiler, saygılar. Bye bye.